Oğlum ama bunun da pazar payı düşük ya. Bak batırmayayım şirketi. Bunun pazar payı yüksekken buna gönderelim. Onun pazar şey Vena Oasis'in pazar payı yükselecek bak. Bir dahaki oyunu ona çıkartalım. Hikaye görev düşürelim. Oynanış önemli, motor önemli. Age of. Yapay zekalar şöyle, şöyle böyle. Diyaloglar full. Tamam. Oğlum pazar payı, pazar payı bu. Pazar payı, paranın köpeğiyiz oyunda. Ses düş, grafik düş, dünya tasarımını göm. Sesi biraz daha düşür. Pazar payı bunun yüksek. <laughs> Oy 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 oy. Bu oyun var ya, bu oyun eğer ki of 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 of. Biraz daha yazsın. Yaz oğlum, biraz daha yaz. Yaz amına koyayım. Rekorlar alt üst edelim bu oyunu. Çakalım geçelim. Yaz oğlum. Yazılım öğrenin, yazılım öğrenin. Bitir, gönder. Of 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 of. <coughs> Bu oyun deli sattı bu arada. Deli sattı. Oy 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 oy, puanlara bak. Oy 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 oy. Nereye gidiyorsun kardeşim ya? Günlerce oynadım. Çok iyi. Elinden düşüremiyor insanlar. Elinden elinden. Oy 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 oy. Hemen gönder oğlum, yap bunun raporunu. Yap oğlum bunun raporunu. Ahırlarda bir şey kalmasın. Bilmiyorum diyor ya bir de oğlum, duracaksan dur, gideceksen git. Ne diyeyim yani. Burada oyun yapıyoruz, makara yapıyoruz. Öz boku boncuklular için bir dönüm noktası oldu. İkinci dönüm noktamızı Age of'la yaptık. Damgamızı vurduk. Oyun tarihine bir res çektik. Sene 2020 hala Age of oynuyoruz be kardeşim be. Yapıyoruz, yapıyoruz.
Yani Age of oynamayan da ne bileyim yani. Oyunumuz 17. sıradaydı az önce dünya üzerinde. Evet, bir tık evet. Bir tık öyle. Günümüz oyunları tutuyor. Uf. Of. 16 bitlik ses özelliğiyle geliyor. Manyak bir of. Yok yok, hayal kırıklığına uğramaz. Bir de ona bir çaktık mı? Of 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 of. Pokemon mu çıkartalım? O zaman ona Pokemon için güzel bir konu seçelim. Pokemon Go. Yeni konu. Bak dedektif. Bak dedektif, tamam mı? Dedektif. Dedektif simülasyon karıştıralım. Aynen bak, dedektif simülasyonu karıştıralım. Pokemon Go'yu çıkartalım. Millet böyle kafasını kaldıramasın. Hedef kitle araştır oğlum. Ver oğlum parayı, ver artık. Bok milyarderiz artık biz. Biz artık Rockstar Gaming. Sherlock 1999. Of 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 of. Ama Pokemon diye çıkartalım. İsim böyle cezbedici olsun yani. Bak işte. Yeni oyun geliştir. Hadi bakalım. Herkese ya da daha olgun. Herkese. Herkese. Bu oyun herkese. Herkes. Oyun 11. 11. oyunumuz. Yeni PC'de direkt 1.6'yı çakıyorum o zaman. Half bak. Yeni PC'de Half-Life, CS bunları çakıyoruz. Bir de üstüne GTA Vice City çakıyoruz. Tamam mı? GTA 1'i çıkarttık. 2'yi boş veriyoruz. 3'ü boş veriyoruz. Vice City ile vurgun yapıyoruz. Dur neydi? Pokemon Go. Heh. Dedektif. Tür seçin simülasyon. Platform. Evet gene bak pazar payı en yüksek bunda. İleri. İki boyutlu. Evet. Pokemon Go. GTA 2 yapmıyoruz onu. Onu yapmıyoruz. GTA 2. Oynanış full. Motor full. Hikaye görev full. Full görev olması lazım. Yok, görev birazcık kısabiliriz. Şöyle bir tık.
Pokemon Go. Yapay zekayı şöyle bir tık kasıyoruz. Bölüm tasarımı, diyaloglar full. Okey, buna da devam. <clears throat> Minto Madness. <laughs> Bak o da iyiymiş. O da yaratıcı. Grafikler önemli. Pokemon'ları görmemiz lazım böyle minnak minnak. Ses o kadar önemli değil. Gönder. Şeyde ellerinde oynayacak millet. Yolda yürürken oynayacak. Kafanı kaşıma yaz oğlum yaz. Kafanı kaşıma. Pokemon Go'nun tutması lazım. Yaz biraz daha yaz. Yaz. Puanlar önemli yaz. Bekleyelim belki bir şeyler. Son aklına bir şeyler gelir belki. Hi YouTube. Kaktüs adam mı be? PlayStation adı verilen bir prototip konsolu sundu. Oy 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 oy. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Artık piyasa iyice değişiyor. Bu CD driver kullanan ilk konsol olacak. Ne diyorsun ya? Nintendo ile ortaklaşa yapılan bir projeymiş. Of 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 of. Tamam. Tamam tamam. Nintendo'ya oyun yapmıyorum ben zaten. Gönder. Gönder oğlum. Gönder oğlum. Güzel güzel. Bu oyunumuzda ortalama klasman satacak. Pokemon Go'yu piyasalara sunduk bakalım. FIFA ile mi? FIFA 2004 mi yapıyoruz o zaman? Yani işte bu çok satmayacak. Bu çok satmayacak. Ama hemen şöyle raporumuzu oluşturalım. Oo oğlum satmayacak dedik de iyi sattı gene. Gene iyi sattı. Harbiden güzel sattı. TES 2 ay içinde piyasadan çekilecek. Güzel. Artık TES'i de. PES, oğlum PES 13 çıkartırsak seneler boyu oynanır oyun. Eyvah bir teklif daha geldi. Gene Kurtlar Vadisi'ne bağladık oyunda ya. Ajanlarımız rakiplerimizden bir tanesinin kritik sistemler erişimini sağladı. Biz de sabotaja başlayalım.
Oğlum daha demin verdik parayı. Başımıza bir iş gelmedi. Versek mi bu sefer de? Bilemedim ya. 164 de çok para be kardeşim be. Reddet amına koyayım, ne olacaksa olsun ya. Sikerler. Sikerler oğlum. Yok yok. Ay oğlum öyle mi? Vereydik ya paralarını. Teh amına. Bak işte. Bastı kaçtı oldu o ya. Onu denkleyemedik oğlum ya. Oy Pokemon Go'yu da. Pokemon Go'dan 300 bin dolar kazandık ya. Dur dur tamam. Birazdan gene onlar teklif yaparlar bize. Gene teklif yaparlar bize. Siz üzülmeyin, üzülmeyin. Yeni konu gönder, yeni konu gönder bize. Hapishane, uf. Of, Outlast çıkartıyoruz. Of. Hoş geldin canım benim. İyi iyi, sakinleştiysen iyi. <laughs> Oyunu herkesi çıkartıyoruz. Outlast. Outlast'ı çıkartıyoruz o zaman. Outlast. Bak Last. Tamamdır Barış'cığım, Allah'a emanetsin kardeşim. Görüşmek dileğiyle. Biz buralardayız daha, öyle gözüküyor. Yayın akıyor bugün, akıyor. Simülasyon, hapishane simülasyonu olur. Hapishane simülasyon. Ben de her şeyi simülasyon çıkartıyorum ya. Oğlum gene var ya bak. Gene buna çıkartasım var da. Şöyle paylara bakıyorum. İflas da etmek istemiyorum. Diğer şirkete geçmemiz lazım. Bak 1 milyondan sonra diğer şirkete geçiyoruz ya. Risk alıyoruz mu ya? Aldık riski ya. Sikerler ver. Ver. Ver ver. Ver. Artık bu saatten sonra korkanın çocuğu olmaz. Paramız çok. Hikaye fulle, motor, oynanış full onlar. Gönder. Spider-Man'i yeni çıkan konsolda yaparız. Yeni çıkan. Yapay zeka. Biraz salak oluyor oradakiler. Şöyle. Şöyle bölüm tasarım. Diyaloğu da kısmak lazım. Şöyle. Bu klasman iyi. Bu klasman güzel.
Oy, güzel bir oyun geliyor. Güzel bir oyun geliyor. Ses önemli. Korkmaları için ses önemli. Bir tık. Bir tık önemli. Gönder. Gönder gelsin. Of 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 of. Of of of. Bu oyunla piyasaları alt üst edeceğiz kardeşim. Şu hatalarımız gitsin. Biraz daha yaz kardeşim. Sen biraz daha şöyle bir tıkırdat oraya bak. Bosmos bir şeyler ekle. Ekle biraz daha ekle. Ekle ekle. Azıcık daha, bir tık daha şöyle. Paramız var. Sen dert etme kardeşim. Ben seni garajdan çıkartacağım. Tamam mı? Bu kadar mı? Daha fikir gelmiyor mu aklına? Peki madem. Tamam, bitirelim. Bak işte motorcu kavgaları izleyem diyor ya bir de. Oğlum oyun oynuyoruz. Benim kulaklığım markası Rampage. Rampage. Rampage neydi la benimkisi? He, Rampage Alpha X, Alpha X. Çok kaliteli bir kulaklıktır kendisi. Ünal of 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 of. Oy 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 oy. <laughs> Oy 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 oy. Ne diyorsunuz? Ne? Amına kodumu Game Heroes. Sen niye vermiyorsun 10 puan? O Outlast tutmayan diyen kimdi o? O Outlast biri oradan götünüzden element uydurmayın kardeşim. Bu piyasayı ben biliyorum. Oy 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 çık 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 çık. Oh oh oh. Birinci sıradayız. Birinci sıradayız. Öz boku boncuklular için üçüncü bir geri dönüş noktası. Ya bundan sonra kardeşim yaslan arkana bak. Bak. Bak Coffin Place'e tıklayın. Berkay kardeşiniz veresiye satan. Şu kardeşiniz peşin satan. <laughs> Götünüzden element uydurmayın götünüzden. Yeni ofisimize de taşındık. Şimdi kardeşim artık şimdi işler başladı işte. Şimdi bu piyasada biz de varız dedik. <laughs> Esnafı geziyoruz Outlast çıkarttık diye. <laughs> Öz boku boncuklar yazıyor ya bir de duvarda da. Evet. Öğretici menüsü. Personel listesi. Tek taşak Tayfun. Tamam. Pozisyonu doldurun. Oğlum. Ya okuyamıyorum ki ben ya. Tamam.
Oğlum <laughs> San Diego'cum çekilişi kazanmışsın kardeşim. Şöyle gönderelim hemen. Outlast hala bak. Piyasadan çekilmiyor oyun kardeşim. Aylar boyu, seneler boyu satılıyor oyun. Of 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 of. Oy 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 oy. Neler neler. O zaman Murat kardeşimize de şöyle güzel bir nah daha gönderelim. Gönderdik Muratçım senin de. Ben kardeşim bırakıyorum zirvede. Bu para benim sülaleme yeter. Hala satıyor. Oyunumuz hala satıyor ya. Of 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 of. Outlast pazardan çekildi. 440 bin adet satmışız. Dünya çapında. Ne diyorsun sen ya? 3 milyon Turkish liras ya. Manyak oyun ya. Pozisyon dolduralım. Evet. Eğitim menüsüne ulaşmak için basitçe karakterin üstüne tıkla. Evet. Eğit. Eğit oğlum bizimkini. Personel yönetimi. Evet, eğitime başla. Ha, para falan artık. Para artık önemli değil kardeşim. Bundan sonra rahattayız. Helvaya bağladın mı Bego? Afiyet olsun canım. Ben de rakı içeyim diye düşünüyordum da onu peder iyice bitirmiş. Çok, çok adam azıcık kalmış. İlk çalışanımızı alıyoruz. Yarın içeceğim onu, yarın. Yarın içeceğim. Karantinada içeceğim. Görüşmek dileğiyle. Bego al bak, sana ufak ekrandan gönderdim buradan. <laughs> Ağacı amına kaçtır şey yapıyorum, hareket çekiyorum. Tamam. Bütçemiz aylık 40 bin olsun. Karışık algoritmalar. Ne diyelim? Bakalım ya, karışık. Karışık göndersin bize ya, arayalım. Ha, bize artık ya sırtımız yere gelmez ya. Ya bak ne diyor? Outlast ve Age of Empires ya. Garajda yapıyorduk. Garajda kardeşim. Ya bak bu çocuk da ben gibi. Ya bak şu bir göz odada başladık yayıncılık kariyerimize. İnşallah biz de ailemizi büyütüp villalara, şeylere taşınacağız.
Ya dört gözle bekleyin kardeşim siz. Birini seçebiliriz. Tamam. Tamam. <sighs> Şimdi bakalım. Tasarım teknoloji. Bu ustan teknolojik bak. Bak. Bu daha iyi. Bu daha iyi. Bu daha iyi. Gel. Gel seni Shirley seni alalım, işe alalım. Gel çalış bakalım bizde. Verimlilik bundan görebilirsin. Bu çubuk zamanla yavaşça yükselecek. Hoş geldin yani ona seviyeni geliştirmek akıllıcadır. Evet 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 evet. Tamam. Ne yapacağız kardeşim? Eğitelim seni bir. Hoş geldin eğitimini bir al bakalım bizden bir. Oyun sarıyor oğlum, oyun sarıyor. Yok yok. Bundayız bugün Bego. Balığa başka başka gün geçeriz. Oğlum balık tutma oyunu aldık biliyor musun? Çok iyi la. Vallahi. Kes lan. <laughs> Dur Outlast'ın bir raporunu yapalım. Dünya üzerinde milyon satan oyunun bir şeyini açalım, yazalım bir. Raporunu yazalım. Nasıl yaptığımızı anlasın millet. Evet. Sen eğitildin mi kardeşim? Sen bir şeyleri daha... Tamam. Oyun teknoloji devleri. Şöyle oğlum bir seçeydik. Hepsini birden okutaydık. Söyle bakalım. Outlast 2'yi mi çıkarttık o zaman? Eğit oğlum, bunu da eğit. He şunu. Tamam. Önce bizim öğrenmemiz. Oy, Fortnite. Ne diyorsun? Of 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 of. Oy, fuara gidiyoruz. Fuara gidiyoruz. Büyük stand. Ver parasını ver. 1,5 milyar ver. Büyük stand önemli. Git. Git büyük stand aga. Hiç umursama bile ver. Ver parayı ver. Saç. Saç etrafa. Reklam önemli. Kanka Fortnite için güzel bir kategori bulursam. Of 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 of. Şuna bak şuna. Akıyor akıyor maşallah. Güzel bir konu bulursak Fortnite için yapıştırır geçeriz. Hiç düşünmeyiz Fortnite'ı. Güzel. 172 bin. 173 bin de güzel. Ziyaretçimiz güzel.
Olsun. Tamam olsun. <clears throat> Oğlum hemen bak bir oyunu yaptık. İkincisini hemen çıkartırsak olmaz. Biraz böyle şey yapacağız. Beklemeleri lazım. Verelim verelim kardeşim. Hallet. Hallet Shirley. Of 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 of. Çıktı çıktı. PlayStation System prototipi tamamıyla yenilendi. 32 bit işlemci. Oğlum daha neyi? Beni düşündür ver. Bak onu boyuna cepten yiyip duruyoruz ama. Oo, devam oyunları açıldı bak. Tamam ha, şimdi bak çıkartabiliriz. <laughs> Evet, adım Tek Taşak Tayfun. <laughs> Sen tanıyor musun Tek Taşak Tayfun'u Bego? Allah'ım ya, pozisyonu doldur gel. He, iflas ediyormuşuz, tamam daha dur. He, bizim mahalleden. Oğlum bu ne zaman oyun yapacak artık, oyun yapalım ya. <clears throat> Drop mu yiyor? Tamam tamam dur, çıtırdan yemiş çıtırdan. Tamam, sıkıntı yok. Çıtırdan yer o. Oğlum hadi ya, şu artık bir oyun çıkartalım. Bir oyun çıkartalım artık. Yeter. Bak Murat, sen bu işi biliyorsun. 5000 tane hayran toplamışız. İyi iyi iyi. Oğlum daha ne? Şunları ara artık, araştır yap hadi. Dur. Artsın hadi bakalım. Oy Kemal Bey'in şeyi atıyorlar ya bir de, emotu atıyor ya bir de. Seviyoruz Kemal Bey'i. Hadi ama artık bir oğlum buradan yapıyormuşuz ya, adamın üstüne tıklamıyormuşuz. Biz de parayı boş yere harcadık. Neyse. Aa dur. Konu. Araştırma. Yeni konu.
Tarih araştırsın. Yo, devam oyunları, devam oyunları. Devam oyunlarını araştırsın. Outlast 2'yi çakalım. Bego mu atmış? Bego atmış olabilir. Bego atmış o zaman. O zaman devam oyunlarını çıkartıyoruz. Yeni devam oyunu geliştir. Outlast. Gönder baba. Outlast 2. Of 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 of. Nerede çıkartıyoruz? PlayStation'a çıkartıyoruz. PlayStation'a gönderiyoruz. Ver lisans parasını. Kaçmıyoruz. Kaçmıyoruz. Paramız var. Okey. Gönder babacım. Gönder babacım Outlast 2'yi. Okey to. Oğlum telefondan göremiyorum ya. Dur lan dur amına koyayım. Bekle. Bekle. Ne diyor? Coffin Place diyor. Bak Coffin Place. Coffin Place diyor. Bak yalanı ortaya çıkartırım. Bak bak. Akarbaşı Mahallesi'nde başlıyoruz. Bak bak. Başlıyoruz başlıyoruz. <laughs> Bego vallahi iyi yalan söylüyorsun da harbiden bak. Harbi iyi yalan söylüyorsun. Yapay zekayı arttır biraz, diyaloğu da arttır. Artık Outlast 2 güzel çıksın. <clears throat> Tatile gönder seç. Dur lan bacım bir oyun çıkartam öyle tatile git. Paramız bitti amına koyayım. Sesi bir tık daha arttırabiliriz. Korkma, daha fazla korkmalar için. Yok yok. Öyle herkes mod olursa kardeşim chatte kılıçtan geçilmez. Sakin. Gelişiyoruz yavaş yavaş. Burada da yavaş yavaş gelişiyoruz. Bizim de Outlast gibi bir patlama noktamız olacak. Yazın yazın bir şeyler yazın bak. Bu oyun rekorlar kırması lazım. Yazın rekorları kırın ya. Ablacım çalış çalışsana. Oy Timelapse'cim hoş geldin.
E çıkartalım madem ya, bakalım. Gönderelim bakalım. Kanka Zortnite için şey yok yani. O klasman bir konu yok yani. Oğlum buna parayı bu basarsak olmaz bu. Yok, küçük stand açıyoruz bu sefer ya. Paramız kalmadı. Diğerkine çok büyük açtık. Çok büyük açtık, diğerkine paramız kalmadı. Kanka 1.800'e büyük stand açtım ben. Para kalmadı, para kalmadı. Sıçtık. Heh. Kanka 1.8 milyar verdim. Standa 1.8 milyar verdim ya. Onlar bana para vermesi gerekirken ben onlara para verdim. Eyvah eyvah eyvah. Peh peh. Sıçtık vallahi. Dur dur, gene satıyor, gene satıyor. Millet salak oğlum, alıyor alıyor. Alıyor gerizekalı, merak edip alıyorlar. Ama ben Ahmet'imi düşlemeden, her gece düşlemeden yapamıyorum. Bu arada harbiden Outlast 2 iyi değildi bu arada. Bak gerçeğine çok çok uygun. La düşlemek, la düşlemek. Ahmet. Kapat. Güzel, tamam. 100 kişi hayran ettik kendimize. Yani işte şöyle böyle bir şeylere denkledik bakalım. Ablacım sen bir tatile git gel bakayım. Biz tek başımıza daha iyiyiz. Oy.